Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sıfırdan 20.000 kupa serimizi başlatıyoruz. İnşallah seversiniz. Arkadaşlar bu seri var başka bir YouTuber'da biliyorum. Ama parayla yapıyordu. Parasız yapacağız. Yani bilmiyorum. İnşallah bir şeyler çıkar. Güzel şeyler. Alalım şunu. Arkadaşlar ilk maça girelim hemen. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Arkadaşlar böyle maç bitince hemen, yani maç biterken hemen videoyu açamıyorum. O yüzden şey oluyor, biraz sıkıntı oluyor. Yani videoyu hemen maç bitince açamıyorum. Çünkü Mobizen'den çektiğim için arkadaşlar açamıyorum. Arkadaşlar ne açtım? Tekrar oynamamız açılsa çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nita karakterine kadar gelmiş olduk. Ve bir kutumuz gelmiş oldu. Ay, iki kutumuz gelmiş oldu. Kupa yolunda da 20 kupa kastık. Arkadaşlar bir saniye ben bir şey yiyeceğim. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bu maçta gidiyoruz hemen. Arkadaşlar yine videoyu başlattım. Sizlerle birlikte yine arkadaşlar yine videomuzu başlattık. Şuralardan kaça gelmişiz bakıyorum hemen. Arkadaşlar bakın buradan da 3 kutu elmasımız gelmiş oldu. Arkadaşlar şimdi yine maça giriyorum. Yine oynadık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kutu açılımı yapacağız sizlerle birlikte. Bunlar parası Brawl Pass'i yakında almaya çalışacağız.
Arkadaşlar bende para yok. Diğerleri gibi parayı basmıyorum. Yani arkadaşlar maçımı yaptım. Gördüğünüz gibi 56 kupa olduk. Ve 3. yere geldik Brawl Pass'ten. Ama parasız Brawl Pass almaya çalışacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz Shelly 100 kupa yapacağım bugün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yine maça gidiyoruz. Arkadaşlar yine bu maçımız da bitmiş. Bitti. Gördüğünüz gibi koltuğa ulaştık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kastık. Ben işte bir tanesini almayalım. Hiç para yatırmayacağım arkadaşlar oyuna. Çünkü para yatırıyorlar. Bilmiyorum. Yani para yatırıyorlar böyle. Hani çok YouTuber para yatırıyor, bilmiyorum. Hadi maçımıza geçelim. Bu maçımız da bitti. Gördüğünüz gibi 72 kupa olduk. 100'e az kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. 20.000 kupa kasacağım arkadaşlar. Biraz uzun bir bölüm olacak. Çünkü benim ana hesabım arkadaşlar 12.000'e yaklaşıyor. O yüzden bunu yapmak videoda biraz zor olacak. Bilmiyorum ama. Sadece zaten videoda oynayacağım. Sadece videoda oynayacağım arkadaşlar bu hesabı. Kulüp ligi bittiğinde de arkadaşlar şey yap. Karakterlerim kupamız düşecek arkadaşlar. Hadi yine maça geçelim. Arkadaşlar yine kazandık maçımızda. Gördüğünüz gibi ilk bölüm 100 kupa yapacağım. Gördüğünüz gibi hiçbirisini almadım. Bize kurgu yok. Yine maça geçelim. Arkadaşlar bu maçımızı da bitirdik. Gördüğünüz gibi 92 kupa kastık. Şimdi yine maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçımız da bitti. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Üstü açmayacağız zaten 20.000 kupa adı üstünde. Arkadaşlar ilk bu kutuyu açtık. Bundan çıkmadı. Şimdi bakkala bakalım ücretsiz kutumuz var mı?
Gözükmüyor şu an, olsun. Küçük kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Elmasımızı aldık. Aa, arkadaşlar bir şey çıkıyor. Arkadaşlar Barley. Barley'mizi çıkarttık. Arkadaşlar dükkana bakıyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar kastık. Daha çok istiyorsunuz bunlardan. Ay arkadaşlar hadi bye. Bye.